Herkese selam, ben Yunus. Bugün Fight oynayacağız. Oyun gerçekten güzel bir oyun. İyi oyun. Tavsiye ederim mi? Ederim. Ama anneniz izin veriyorsa çok. Bir de yaş sınırlarına daha hiç bakmayın. Bir de yaş sınırlamasını güzel. Zaten kötü bir şey oynuyor. Ama yani iyi. Param hiçbir şey vermiyor bu arada. <laughs> Ses oha. Ha doğru, PUBG oynamıştım. Bak şunda kaldım. Şunda kaldım. Şunu yapamıyorum ya. Of. Barbie çok zor. Bana göre zor. Mesela 2-4 aylık biri için adam tek vuruşta öldürür bunu mesela. Aha. Hep böyle oluyor. İlk maç kazanıyorum. İkinci maç zor oluyor ya. Krital vurdum. Ha. Öl lan. Öl lan. Ananı satayım. Nasıl dodge'luyor? Ha? Zahmet. Dodge'luyor ya. Hayvan gibi dodge'luyor. Sorun da bu işte. Ha bak gene dodge'ladı. Ama dedim ben. Ulan canım gitmiyor. Canım gitmiyor. Canı gitmiyor. Şak. Canı gitmiyor ki adamın. Krital vurdum. Lan niye bu kadar az gidiyor? Ananı satayım. Zor oldu. Hep böyle oluyor. İlk tur yat aşağı. İkinci tur yat lan. Tak. Onu satayım. Onu nasıl sen absorbe ettin? Tak. Canı çok az. Ağır çekim giriyor ya. Hop. Hadi bir. Son bir. Son Oh. Videoda yeniyorum lan ilk defa. Oha. 510 bin param oldu. Ben anlamıyorum senin kadar küçük eşek nasıl bir. Oğlum 40 kere uğraştım şerefsiz. Adam harbiden tuğla. Cuma'dan yok istemez. Bir indirelim. Bekletmeyeceğim tabii ki sizi. Ha bu arada Shadow Fight 3 gelsin mi? Çünkü Shadow Fight 3 de var. Çıkmış. Baya eskiden çıkmış ama ben oynamamıştım. Shadow Fight 2 yüklerken gördüm çünkü. Bu da eski çünkü. Ben kaç kere çünkü dedim lan. Çünkü olmasın. Hatta geçeyim mi? Bunu sadece ben oynasam. Bunu sadece ben oynayayım. Dur. Çünkü biraz şey. Bu biraz tuzlu patlayacak ya. Ben bir Shadow Fight 3. Onunki daha kolaydır. Onu yükleyeceğim. Shadow Fight 3. Zaten burada Shadow Fight yazınca direkt Shadow Fight 3 çıkıyor. Bunu da oynarız. Ha bu arada şurada şey yazıyor, resmi yazıyor. Reklam değildir. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. 1 milyon indirme mi? Yuh lan. Bu kaç milyon? Hadi. Bu ne lan? Aynen Aras Kargo kardeş. Oğlum bunu işte Neki yapmış. Nek mıdır, Bek mıdır? Bunu kim yapmış? Oğlum göremiyorum ki. Kör oldu. Bunu da ne? Bir dakika. Oğlum. What the fuck? Bu arada şuna bir daha girelim. Bir saniye.
Ben sizi sıkmıyorum. Evet, yüklendi. Sonra evet. Bu ne lan? Yok abicim. Oğlum param olsa gider sınırsız enerji alır. Bana da harbi iş. Ananı satayım. Bu ne lan? Oh. Ben bunu bir kere daha yok ya. Kaptan geliyorlar. Oğlum 1200 yapıp şunu alayım. Akıl, mantık. Ben beyin olmamak. Sen de beyin hiç olmamak. Bu arada size de. Digidi dondone. Oğlum okullar tatil olunca ne yapacağım? Ne yapacaksınız? Bari okullar tatil olunca ne yapacaksınız? Yaz tatili olunca. Ben niye o... Ne yaptın lan sen? Adam bir tekmesiyle evrenlere bedel oldu. Hayır. Oğlum ağır çekim girdi. Var ya bir tuttursun. Bak o tek çek tek konuşamadım. Tek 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 tekme tek tek. Aa, anladınız siz. Konuşamadım ya. Oğlum ben adamı saf hatanı düzeltmeye mi çalışıyorsun? Kapıları açtın ama. Ebediler gölgesi ya saf dışı bırakabilir. İşlerden biri değilsiniz siz ya. Seni var ya. Anladın sen. Takmadım. Saplayan. Alttan tire. Alttan tire yok mu? Saplayan. 31 69 31 yapayım bari. Girdim. Daha verim. Daha verim. Daha verim. Daha verim. Daha verim.
Yok abicim, ben istemiyorum. Ben yanlış yere girdim. Alo, alo, alo. Alo deli ben benim. Elimin onun. Alo, beni buradan alacak var mı? Bir dakika bari şuna da gireyim. Allah bilir nasıl. Bakın bir. Ne oluyor? What the fuck? Shit. Tuttum. Oğlum ne olacak şimdi? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Gel bak. Ne? 25 kere bunu öldürmem gerekiyor. Ananı yatırdım aşağı. Oğlum bu benim ağzıma vurur. Oğlum bu çok güçlü ama ya. Can yeniliyorsa bu arada sıçtık. Oğlum bu bana ağır sap. Oğlum bu bana değil, bu bana sap. Ben ona değil, bu bana saplar ya. Ama iyi savaş. Aa! Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam. Yok abi. Biz bunları yenersek bunlar da bizi. Abi sen nesin be? Taramalı tüfek. Adama bak, Rıza Baba. Rıza Baba. Oğlum ben bunu saplayayım mı ben buna? Saplayayım mı ben buna? Saplarım lan sana. Saplarım. Ulan ben buna saplayacağım. Dur ben burayı geçiyorum. Evet, 202 yaptım rekoru. Hala az. Şuradan bir şey alabilirim. Oğlum param daha yetmiyor ki hiçbir bok. Yetiyor ama benim alacağım başka bir şey. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Her şey okey de ben buradan kapat. Da. Ah!
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Ay, ben bunu hiç düşünmedim. Biraderim. Ya, what the fuck? Ne yapayım oğlum ben? Ne yapacağım ya? Dım dırı dım dım dırı dım dım dırı dım dırı dım dım. Saplayan 31'im ben bir. Ah! Bu oyun ne alaka? Ne alaka? Ne oluyor birader? Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Et lan kavga. Ah, yendim mi? Yenemedim tabii ki. Bir daha saldıracağım. Ben bunu yeni öldürdüm. Oh. Şimdi çıkmam gerek bence. Hadi. Heh. Oh, yanardağı sapladım. Yeter, teslim oluyorum. Ama şunu unutma. Biraderimi kışkırttın. Hırslı ve ölümcül olduğundan görünüşüne aldanma. Yani kardeş. Aras kargo, yas aşağılo. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne demek oluyor? He, sıralama. İyi bari. Kaç kişi var ki? Kaç kişi var? Kaç adam? Videomuz bu kadardı. Hemen şuraya geçip kum torbasını da pataklayarak bitiriyorum. Hadi bakalım. Ok. Tak tak tak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.